Yapay zeka hayatımıza girdi. Ee, gittikçe de hayatımızın sanki kontrolünü alacakmış gibi korkanlar var. Çok fazla kullananlar var ve şimdi perakende de yapay zeka diyeceğiz. Bu oturumun moderasyonunu gerçekleştirmek üzere sahneye Global I T Teknoloji Direktörü Sayın Burak Akusta'yı davet ediyorum alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Konuğunu da sahneye alacağım. Google Cloud Kanal Lideri Sayın Serhan Yılmaz geliyor. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tabii çok keyifli ve feyz alıcı birkaç oturumdan sonra e, sahneye çıkmak her zaman onur verici. Çok çok sağ olun. E, bugün sevgili Burak'la beraber aslında önümüzdeki on dakika içinde biraz teknoloji nereye gidiyor ve bunun içinde yapay zeka ve bunun da perakende sektöründeki iz düşümünü konuşuyor olacağız. Malum aslında sanayi devrimi gibi, elektriğin bulunması gibi ve e, belki internetin bulunması gibi yeni bir çağın açılışındayız. Bu da yapay zeka çağı ve bu çağın aslında e, bütün aşamalarında da yer almış sevgili Global I T, bizim e, Google Cloud'un Türkiye'deki en eski iş ortağı. E, biraz aslında bu yol haritasından bahsedebilir misin geçmişten de?
Tabii. E, Global I T olarak biz iki bin altı yılında kurulduk. İşte yaklaşık on sekiz yıldır, e, tamamen Google, Google teknolojiler üzerine faaliyet gösteriyoruz. E, gerek bu işin satışı anlamında, gerekse, e, projelerin gerçekleştirilmesi ve sonrasındaki desteğin verilmesi noktasında geniş bir kadromuz var. Google Workspace'le başladık. Hepimizin bireysel olarak da kullandığı işte Gmail, Calendar gibi ürünleri içeren bunun kurumsal tarafındayız. Ee, akabinde de Google Cloud Platform, bunun sonrasında Google Data Platform ve e, son dönemde de A I alanında faaliyetlerimize devam ediyoruz. Yaklaşık yetmiş kişilik bir kadromuz var. Oldukça yoğun gündemimizde teknolojiyi yakinen takip ediyoruz Google'la beraber.
Tabii teknoloji demişken aslında e, yine bugün önceki konuşmalarda da birkaç kere Forbes beş yüzden konu açılmıştı. Orada da önemli bir veriyi de paylaşmak isterim. Mesela son yirmi yıla baktığımız zaman Forbes beş yüzde şu anda firmaların, e, yüzde elli ikisi yer almıyor. Ya da son elli yıla bakacak olursak kırk dokuz firma Forbes beş yüzden şu anda hali hazırda yer alıyor. Yani bir yüzde doksan doksan beş civarı yer almıyor. Aslında bu dijital dönüşüm ve, e, bu hikayenin içerisinde olma gerekliliği bir neredeyse zorunluluk haline gelmiş durumda.
Kesinlikle.
E, burada da biraz önce bahsettiğimiz gibi bu yeni çağ, e, yapay zeka ile beraber başlayan yeni çağda çok önemli bir noktaya oturuyor.
Burada acaba e, sizin baktığınız yerden hem Global I T olarak hem de senin buradaki teknolojiyi lead eden rolün itibariyle firmalar ne kadar hazır e, A I konusunda ve ne kadar e, aktivite halinde?
Şimdi son dönemde yapay zeka tarafı oldukça gündemde ve popüler. Aslında hani McKinsey'nin de senin bahsettiğine benzer şekilde bir araştırması var. Özellikle perakende dünyasında satış liderlerine, e, yöneticilere e, yapılan bir ankette hani generative A I ve yapay zeka teknolojilerini e, şirket süreçlerinde, içeride ve satış süreçlerinde ne kadar kullanmaları gerektiğini düşündükleri sorduğunda yüzde doksanı bunu yoğun olarak kullanmak istediklerini belirtmişler. Lakin e, aynı soruyu tersten sorunca ne kadar kullanıyorsunuz dediğimizde de e, bu soruda neredeyse yüzde altmışı hemen hemen hiç kullanmıyoruz seviyesinde. Dolayısıyla e, burada aslında e, kurumları bir profillendirecek olursak dört ana kategoriye bölebileceğimizi düşünüyoruz biz bugüne kadarki gözlemlerimizden de yola çıkarak. Bunun büyük bir kısmı yapay zekayı keşfetme noktasında daha. Yani on binlerce şirket bu çerçevede. Bir, bir miktar daha az bir kısmı yapay zekayı yavaş yavaş özümsemeye ve kullanmaya başlamış. Bir kısmı yapay zekadan güç alıp verimliliklerini, süreçlerini yapay zeka ile adapte etmiş. Çok ufak bir kısmı da yapay zekayı üreten, teknolojileri üreten, e, firmalar konumunda gözümüzün önüne geliyor. Aslında bu çerçevede baktığımızda, e, kafalar biraz karışık gibi yapay zekada. Hani şirketler nasıl kullanmaları gerektiğini bilememe, karar verememe, yapay zekaya başladıklarında süreci nasıl ilerletecekleri noktasında, e, kararsız kalabiliyorlar. Biz de naçizane bu çerçevede, e, gerek birlikte çalıştığımız kurum, halihazırda yet-, bin, bin, bine yakın kurumla çalışıyoruz. Dijital dönüşümlerini gerçekleştirdiğimiz hem onlarda hem de, e, bize yeni, e, gelen şirketlerle yol arkadaşlığına başlıyoruz yapay zeka dönüşümleri sürecinde.
Tabii yine yapay zeka demişken e, bu devrimi sanayi devrimiyle bir tutmak gibi e, ilk başta da bahsettiğimiz derecede bütün teknoloji paydaşlarının aslında bir yorumu var.
Hı hı.
E, belki son dönemdeki akışa bakacak olursak da e, aslında biraz işte internetin bulunması, daha sonra mobile geçilmesi ve mobilden sonraki geçiş olarak da yapay zekayı düşünecek olursak e, mobile geçişte de benzer sancılar, benzer yorumlama e, farklılıkları olmuştu ama şu anda herhalde mobilde olmayan yok gibi düşünebiliriz.
Doğru.
Ve tabii yapay zeka ile beraber verinin önemi de müthiş bir önem arz edecek. Belki radyo otuz sekiz yılda elli milyon kullanıcıya erişmişken, e, Facebook iki yılda erişmişken bugün akşam YouTube'da bir tane e, şarkı paylaşan global bir e, şarkıcı sabah yüz milyon izlenmeye ulaşabiliyor.
İzlenmiş oluyor, evet.
Veriye ulaşım çok daha kolay Ve eksponansiyel büyüyen bir noktada.
Doğru.
Ee, burada tabii perakende sektörüne yön veren paydaşlar olduğu için e, bunun perakende sektöründeki verinin de boyutunu hayal etmek gerçekten zor. Müthiş büyük bir veriden bahsediyoruz. Ee, sizin perakende sektörüne özel yapay zeka ile ilgili yaklaşımlarınız nasıl?
Kesinlikle.
Oradaki öneriler nasıl?
Şimdi aslında perakende dünyasına baktığımızda yapay zekanın kullanım alanı aslında sınırsız. Çünkü veri, senin de bahsettiğin üzere terabaytlarca, petabaytlarca bir veri var perakende dünyasında geçen. Gerek e-ticarette gerekse mağazacılık noktasında yoğun bir veri, yoğun bir sirkülasyon var. Tabii bunun lojistik tarafına sirayet eden kısmı var, üretim tarafına sirayet eden kısmı var. Dolayısıyla verinin boyutu her geçen gün daha da büyüyor. Veri olduğu sürece yapay zekayı uygulama şansınız ve ihtimalleriniz daha da artıyor. Tabii bu kadar kargaşanın içerisinde, bu kadar verinin içerisinde bir yerlere odaklanmak gerekiyor. Biz de e, Global I T olarak son dönemde tabii ki hepimizin en başta aklına gelen, yapay zeka deyince bir numarada aklına gelen chatbotlar ve dijital asistanlar tarafına yönlendik ve bu çerçevede bir dijital asistan ürettik. Ee, özellikle Google'ın sunmuş olduğu ve son dönemde de yeni versiyonunu Gemini olarak çıkarttığı e, büyük dil modelini kullanarak bir e, çalışan asistanı ve e, dijital asistan ürettik. İkinci ana odağımız aslında talep tahminleme kısmı. Talep tahminleme kısmında elinizde veri olduğu müddetçe önümüzdeki dönemki olası satışları, olası talepleri tahminlemeniz e, mümkün. Biz de bu doğrultuda kendimize özel bir takım çözümler geliştiriyoruz. Diğer yapay zekaya en çok kullanılan ve özellikle direkt perakende sektörüne hitap eden ana ürün ise e, Retail Search ve Recommendation Engine dediğimiz e, perakende aramalarını e, güçlendiren, müşterilerin, son kullanıcıların aradıkları ürüne çok hızlı bir şekilde ve gerçekten aradıkları ürünü bulmalarını sağlayan, bunu tabii şeyle de birleştiriyoruz. Yani product kataloglarını, ürün kataloglarının zenginleştirilmesi, bunun globalleşen şirketlerde farklı dillere çevrilmesini de e, sürdürüp e, bu çerçevede ilerletiyoruz. En nihayetinde de bir envanter optimizasyonu kısmı var. Stoğunuzu takip etmeniz önemli. Hangi stok fazla, hangisi az, bunun takibi önemli. Bunda da yapay zekadan fazlasıyla gerçek yararlanıyoruz. Aslında perakende sektöründe bizim nacizane önerimiz ufak bir pilot projeyle başlamak. Yavaş yavaş bu pilot projenin sonuçlarını izleyerek, monitör ederek e, şirket içerisinde yaygınlaşmasını sağlamak ve tabii güçlü, bu konulardan anlayan, bilen bir e, partnerle çalışmalarını öneriyoruz naçizane perakende sektöründeki e, değerli yöneticilere.
Ee, tabii aslında yine bu taraftan baktığımız zaman bu yol haritası içerisinde e, en önemli noktalardan bir tanesi de belki bu işin uygulanabilirliği kısmı.
Doğru.
Son dönemde yine yapay zeka ile ilgili çokça fazla örnek görüyoruz. En basiti belki e, Netflix'te karşılaşmışsınızdır. Kübra dizisi yayınlandı. İzleyenleriniz var mı? Ya da e, denk gelenleriniz? Evet, e, epeyce mesela soru geldi. Hep etrafta da yapay zeka konuşma fırsatım olduğu için artık dizilerimize kadar hayatımızda tabii biraz uç örnekler ama e, bolca giriyor.
Evet. Doğru. Ben bir soru sorayım sana bu noktada Google'ı temsilen burada olman açısından.
Tabii.
Google'ın yapay zekaya bakış açısında. Çünkü yapay zeka, e, az evvel Burcu Hanım'ın da bahsettiği gibi kimi insan için korkutucu boyutta olabiliyor. Kimisi için gerçekten hayatını kolaylaştırıcı boyutta olabiliyor. Google'ın bu noktadaki bakış açısı ne? Ya yapay zekayı nereye kadar büyütme planı var?
Tabii aslında Google'ın oturduğu yer itibariyle iki bin on yedi yılında e, Attention is All You Need makalesiyle beraber ki hala dünyada en fazla e, atıf alan yapay zeka konusundaki makaledir. Google mühendisleri tarafından geliştirilmiştir. Ve e, Transformer veri modeliyle ortaya çıkmıştır ki bugün aslında sektördeki bir diğer paydaş olan e, G P T'nin T'si Transformer'dır. Ona da ismini veren bir noktadadır.
Doğru.
E, dolayısıyla bunu yaratan ve bununla ilgili kendi ürünlerine, bugün YouTube'dan Google Maps'e, belki hepimizin bireysel kullanıcılar olarak bir e, kullanıcısı olduğumuz, deneyimlemeye başladığımız bir yol haritasında geldiğimiz yedi senelik e, roadmap'e baktığımız zaman bu yedi senenin sonunda üretken yapay zeka üzerinde söylüyorum tabii ki, e, oldukça önemli çıktılar veren bir veri modelinden bahsediyoruz, e, çalışmalardan bahsediyoruz. Buradaki en hassas nokta ise Google için Responsible A I adını verdiğimiz bir nokta ki bu da yine aslında yine diğer sektör paydaşlarından ayıran bir noktada. Responsible A I'dan neyi kastediyoruz? Bugün herhangi bir yapay zeka veri modelinin ya da yapay zeka ile ilgili e, herhangi bir çalışmanın halüsinasyon görmesi oldukça olası ve muhtemel ve bu çok önemli bir risk teşkil ediyor.
Mümkün.
Bu bireysel olarak kullanırken de bugün herhangi bir e, barda ChatGPT'ye vesaire girdiğinizde herhangi bir soru sorduğunuz zaman da karşılaşabileceğiniz bir tehlike. Kurumsal olarak kullanırken de o yüzden Google'ın burada oturduğu yer diyor ki ben Responsible A I kesinlikle ve kesinlikle halüsinasyon görmeye engel ve e, yanıltıcı bir noktaya götürmeden bunu yönetmeye çalışıyorum diyor. Tabii farklı öncelikler var, e, sürdürülebilirlik gibi vesaire gibi ama en temelinde Responsible A I diyoruz.
Doğru. Çok teşekkür ederim. Galiba sürenin de sonuna geldik.
Evet. Çok teşekkür ederiz bizleri e, dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sayın Akusta'ya ve Sayın Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir fotoğraf rica edeceğim sahnede.
Şöyle duralım.
Arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz.